Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün memleketime geldim. Yani doğduğum yerlere. Size tanıtacağım inşallah her yeri. Burası tarihi eser bir kahve. Köyün eski kahvelerinden. Yani şöyle göstereyim. Eskiden kahveydi burası. Gördüğünüz gibi eski bina. Gel köyün manzarası, daha yukarılarda manzara var. Onları da göstereceğim. İnşallah. Gördüğünüz gibi şöyle her yer fındıklık. Her yer fındıklık arkadaşlar. Bura fındık üretimiyle, yani Karadeniz'e benzer bir havası var. Yüksek dağlar, yokuşlar, ondan sonra uçurumlar, işte her yer fındıklık burada gördüğümüz. İnşallah size her yeri yavaş yavaş tanıtacağım. Şimdi amcamı bekliyoruz. Çocuklar amcamın yanında tırtır var ya, köy tırtırları. Ona bindiler. Onları bekliyoruz buradan. Cami yanına, yani mezarlığa geçeceğiz. Oralardan da doğduğumuz eve kadar her şeyi göstereceğiz. İnşallah güzel bir doğa videosu olacak. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda köyün camisinin oradayız. Cami yanı dediğimiz yer yani. Bizim ev köy evi aşağıda kalıyor. Büşbüş gel sen beni çek. Burası mezarlığımız. Babamı, Ali abimi, dedelerimizi, atalarımızı ziyaret ettik. Mezarlarının otlarını temizledik. İnşallah dualarımızı ilettik. Allah kabul eyler. Rabbim tüm ölmüşlerimizin mekanlarını cennet etsin inşallah. Küçük bir mezarlık, köyü mezarlığı. Dediğim gibi Karadeniz havasına sahip bir havası var buranın. Gördüğünüz gibi her yer fındıklık. Burası da fındıklık. Öyle göstereyim. Olduğu gibi fındık ağaçları gördüğünüz gibi. Yani buranın geçim kaynağı fındık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dağların hepsinde fındık ekili. Evet, Büşra beni çekmeye geliyor. Dedim bana beni çek. Kadraja gireyim artık. Evet. Burası cami yanı dediğimiz gibi. Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Mezarlığı gösterdik, orayı gösterdik. Gel böyle manzaraya gidelim. Evet arkadaşlar, caminin şadırvanı, orası kahve, şu an mevcut çalışan kahve. Alt tarafa koy Burak. Alta gir, kapı var orada, kapıyı aç. Evet arkadaşlar. Bu eski bina gördüğünüz okul. Buranın okuluydu eskiden. Çok öğrenci burada okudu. Bizim büyük abimler falan okudu da ben okumadım. Burası okul, köyün okulu yani, eski okul.
Şu anda cenazelerde falan yemek yapmak için kullanılıyor. İşte cenazelerde burada cenazenin olduğu zaman hemen dernek, köy derneği yemeğini, etini, mezarını kazar. Yani vefat edilen kişinin yakınlarına büyük bırakmazlar.
İçerisinde göster.
Evet. Burası dediğimiz gibi hani aşevi gibi bir şey, öyle düşünün. Zaten içeride sandalyeler falan var. Kışın güzel oluyor burası. Çünkü bayanlar falan burada duruyor cenazelerde. Erkekler üst tarafta camide. Yine burası köyün lavabolarından. Şöyle manzaraya doğru götüreceğim sizi. Yine gördüğünüz gibi eski bir ev. Bu evde imam evi, köy imamının evi. Evet. Şöyle manzaraya gidelim. Daha bizim köydeki eve inmedik. Aşağıda kalıyor. Dere kenarı bizim orası. Gördüğünüz gibi manzarayı. Muhteşem bir manzarası var. Doğayla iç içe harika bir manzarası var. Yani yemyeşil, tertemiz hava. Evet, şimdi aşağı köydeki eve ineceğiz. Oradan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Burası bizim köy evi. Yani dededen kalma ev. Gördüğünüz gibi burası harman fındığın koyulduğu yer. Şimdi dereye ineceğiz arkadaşlar. Orada çok güzel manzaralar var. Kameramanımız Büşra. Gel kızım böyle. Normal yürü. Evet, buralar hep fındık ağacı bak. Burası dereye iniyor. Derede de çekim yapacağız. Burayı da daha detaylı çekeceğiz. Gördüğünüz gibi buralar hep fındıklık. Her yer fındıklık. Evet, bugün doğayla baş başayız arkadaşlar. Derede muhteşem görüntüler çekeceğiz. İnşallah orada da güzel yerler var. Şimdilik durduralım kamerayı. Evet arkadaşlar, deredeyiz. Gördüğünüz gibi muhteşem bir güzellik. Harika, doğayla iç içe. Burası bizim göl yaptığımız yer. Hemen ilerisi orada göl yapıp yüzebiliyoruz yazın. Bu su dere Melen'e gidiyor. Büyük Melen projesi var yani, bu İstanbul'a su giden proje. Oraya gidiyor bu dere. Evet, şöyle verelim Büşra Hanım, bizi çek bakalım. Burak. Baba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 10 numara güzellik. Şöyle gelelim şuraya.
Böyle 10 numara komple dere bu şekilde yukarıdan geliyor. Buradan Büyük Melen'e bağlanıyor. Büyük Melen projesi var. İstanbul'da su giden yer. Buz gibi su, çok güzel. Burası göl. Yüzdüğümüz yer. Burası. Evet arkadaşlar. Mis gibi hava. Tertemiz hava. Etrafımız fındıklık. Ver kızım bana, sen düşüreceksin kamerayı. Evet. Bizim oğlan. Hanım. Evet, karşıya geçecekler şu anda. Geçemiyorlar. Nereden geçeceğiz? Bu da bizim yeğen. Yüzecek şimdi o da. Asaf. Sen nerelisin? Kandıra mı? Aa, Düzceli değil misin sen? Evet. Şu hanım da suya ayaklarını soktu. Korkma kızım, niye korkuyorsunuz? Basın geçin. Derin değil, bir şey değil. Göl aşağıda. Şu gördüğünüz düzlük alan göl. Orada yüzülüyor. Evet. Burada balık da var arkadaşlar. Güzel balık var. Şöyle. Şu üst tarafı da bizim halaoğulları. Şu düzlük, oraya da çıkacağım şimdi. İşte buranın WC'si var, soyunma kabini var. Yok tenis mi? Tenis yok, tenis değil, handball mu diyor ya. Öyle bir şey oynamak için yer yapmışlar. Güzel. Yani harika. Gördüğünüz gibi ben şu anda karşıya geçmek için yer arıyorum. Ayaklarımı çıkartmayacağım çünkü. Nasıl geçeceğim onu da bilmiyorum. Gördüğünüz gibi çocukların hepsi ayaklarını çıkarttılar. Suya mecbur girdiler ama sel geliyor buraya arkadaşlar. Kışın sel geldiği için taşlar yerinden oynuyor. Biz yapıyoruz karşıya geçmek için taş. Çünkü ileride şu karşıda bizim bahçe var. Yani babadan kalma bahçe. Gerçi ben ilgilenmiyorum hastalığından dolayı da. Abimler falan ilgileniyor. Orayı da göstereceğim size bizim bahçeyi. Oranın suyu var. Çok şifalı bir su. 7/24 buz gibi akan. Kışında yazında. Evet, şöyle geçelim bakalım. Ben karşıya geçmenin bir yolunu bulayım. Devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, mecbur ben de paçaları sıvadım. Çünkü geçecek taş yok. Mecbur suya girmemiz lazım. Çünkü dedim ya, sel bozuyor. Taşları koyuyoruz geçmek için ama. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem bir su sesi.
Kıvır kıvır, dizin üstüne kıvır.
Evet. Bunlar köylü değil, onun için böyle yavaş geçiyorlar. Çocukları şehre alıştırıyorlar.
Telefonumu ver. Güzel oynuyoruz.
Ev mi yapacağım? Tamam, burada oynayacağız işte.
Aha, ben de suyun içine girdim. Aha. Huu, ıslandım.
Amcan da batıyordu bak. Çok güzel taşlar.
Üstüm ıslandı.
Böyle bak, taş bul böyle at.
Asaf yüz bakalım burada.
Kime benziyor?
Yenge bu kime benziyor?
Oo, orada ayağım kaydı.
Asaf mı?
Demek ki taş
Abi böyle gülmüş. Bu elinde bu.
Hiç bilemeyeceğim.
kaygan, yosun gibi bir şey tutmuş. Ama taşların altında balık var. Balıkların da şey yapıyor bazen. Taşlar da yağa kalıyor.
Allah ne kadar güzel.
Evet, neyse, bir kere girdik suya.
Dinlendiriyorsun.
Mecbur gideceğiz. Şöyle ayaklarım serinlesin. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl su.
Bana dokunmayın.
Harika bir manzara. Burada kafanı o kadar güzel dinlersin ki telefon da çekmiyor. Rahat rahat kafayı dinlersin. Ben şöyle çıkayım kenara, fazla durmayayım. Ayaklarımı üşütürsem sıkıntı.
Anne çekil oradan da anne bir şey yapsam. Fotoğraf çekileceğim de bir çekilirsen.
Evet. Ayaklarımızı üşütmemiz lazım. Ben şöyle üst düzlüğe çıkayım. Ah. Evet arkadaşlar, burayı gördüğünüz gibi halamın oğulları yaptılar. Oh, çıplak ayak çimenlere girdik. Böyle tenis sahası mı ne diyorlar buna, ben dilim dönmüyor. Ondan var. Futbolda oynanıyor burada. Şurası soyunma kabini. Yani burada dereye girecekler şortunu giysin diye. Orası göl ya. Öyle. Bu karşıdaki de bizim birader. Orada bizim halaoğlu bir ev yapmış ağaca. Onu göstereceğim şimdi size. Evet. Gördüğünüz gibi ağaç ev. Onu halamın oğlu yaptı. Burası da yine su deposu gibi bir yer. Bu da salıncağımız. Hamak. Evet. Açık mı evin içi?
Açılıyor. Kilidi var da açılıyor.
Ha?
Demişler de açılıyor.
Evet, ağaçtan ev. Şu ayaklarımı giyeyim. Ondan sonra çekeceğim orayı. Ayakkabılarımızı giydik. Yine yarın paça gezeceğiz ama. Evet, burası çardak. Gördüğünüz gibi duş alma şeyi, hortumları var. Çok güzel bir yer yani, gördüğünüz gibi. Çardak hemen dibi kenarı der. Burası da ev. Şöyle göstereyim. Eve çıkalım bakalım, kapı açık mı? Kilitli. Kapıya kilit vurmuşlar. Herhalde içeriye girip kilitli mi değil mi onu da bilmiyorum ama kilitli galiba.
Böyle. Gördüğünüz gibi içeride çekyat var. Oturmak için her şey var. İçeriye girelim bakalım. Anahtar buradaymış arkadaşlar. Şöyle kilidi çekmemiz lazım. Şöyle koyalım telefonu. Evet. Açtık kapıyı. Gördüğünüz gibi içeriye gireceğiz. Gördüğünüz gibi. İçerisi böyle. Bir kuzine var içeride. Çekyat var. Yine burada da çekyat var. Burada şeker çay var. Gördüğünüz gibi bardaklar lavabosunu yapmış. Halamın oğlu yaptı burayı. Böyle elektriğine varana kadar var yani. Gördüğünüz gibi muhteşem bir şey. Harika yani. O kapıdan da büyük ihtimal derenin balkonu var. Dur oraya da bakalım. Şöyle geçelim. Buradan nereye çıkıyor kapı? Ne dedim ben? Derenin balkonu var dedim. Gördüğünüz gibi böyle bir balkon yapılmış. Burada çayını iç. Oh, dereye karşı yemeğini ye. Zarar vermeden herkes geliyor kalıyor büyük ihtimal burada. Niye? Çünkü bizim köyde yabancı yok. Herkes birbirini tanıyor. Onun için gördüğünüz gibi kilidin anahtarını bile bırakmışlar. Evet, şimdi devam edeceğiz. Ben şu kapıyı kilitleyeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamağa yattım. Böyle. Oo. Gölgelik. Hemen şu taraf dere zaten, alt taraf. Hamak keyfi. Birazdan bizim bahçeye çıkacağız. Orayı da göstereceğim. Da bu dengeyi tutturduğun zaman düşüyor galiba. Evet. Biraz hamak keyfi yapalım. Bahçeye çıktığımızda orayı da gösterelim. Ondan sonra yavaş yavaş videoyu sonlandırırız inşallah.
Evet, bir ay önce gelip gezmedik bunları da.
Evet arkadaşlar, bahçedeyiz. Bizim bahçe burası.
Ama fındık gerçekten çok güzel ha.
Gördüğünüz gibi fındıklar.
He, değil mi?
Şöyle aşağısı da biraz önce hani gittik hamak falan vardı ya. Derenin olduğu yer yani. Derenin üstü bizim. Derenin üstü bizim. Şu karşıda arada bir ev gözüküyor. Bakın orası da bizim ev. Köy evi yani. Bizim bahçe karşıda kalıyor. O karşısı amcamların bahçesi yukarıya kadar galiba. Dedemin. Ben bahçe işlerinden pek anlamadığım için gördüğünüz gibi fındıklığın içindeyiz şu an. Gördüğünüz gibi bakın fındıklara. Maşallah çok güzel fındık var. Allah Allah. Harika. Burası yukarıya kadar gidiyor. Bayağı bir yukarıya gidiyor buradan. Bahçe yukarıda bitiyor. Başlangıcı da hemen aşağısı. Buradan aşağısı. Derede sallanıyorlar bizimkiler. Aa, sallanıyorlar. Gördüğünüz gibi aşağısı. Evet arkadaşlar. Köy böyle. Aslında çekilecek çok daha yeri var ama ben de günübirlik geldiğim için yani döneceğim. Yarın sabah diyaliz var. Bu kadarını çekiyorum. Sizlerle inşallah bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir başka içerikte tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Kendinizi doğaya atın. Doğa temiz hava alın. Bunlardan eksik bırakmayın. Gerçekten tertemiz hava. İnsanın ciğerleri açılıyor. Nefes alışverişi düzeliyor. Onun için kendimizi elimizden geldiği kadar doğaya atalım. Burası İzmit, yani bizim oturduğumuz yerden 1,5 saat uzaklıkta. 1,5 saat hemen hemen tabii 1,5 saat uzaklıkta. Fazla uzak değil ama işte ben hastalıktan dolayı çok gelemiyorum buraya. Evet arkadaşlar, bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.